Konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız, aynı zamanda İstanbul Milletvekilimiz Sayın Özgür Karabat'ı kürsüye davet ediyoruz.
Tabii diğer taraftan teşekkür edecek nokta şu, biz sosyal demokrat bir partiyiz. Sosyal belediyecilik anlayışı son derece kıymetli ve önemli. İstanbul'un birçok yerinde buna ilişkin örnekler var. Avcılar da fazlasıyla buna uyum sağlıyor. Kent lokantaları aslında hepinizin bildiği örnekler. Ama avcılar bunu bir üst noktaya taşımak istiyor. O da şu, elbette insanların daha uygun fiyatlarla yemek yemesi, öğrencilerin daha uygun fiyatlarla yemek yemesi çok kıymetli ve önemli. Ama bu kentte yaşayanların sosyal hayatı da bir o kadar kıymetli. Sosyal hayatının kolaylaştırılması bir o kadar kıymetli. Hepimizin bildiği gibi artan hayat koşulları, hayat pahalılığı gençlerimizi, emeklilerimizi ne yazık ki evinden dışarı çıkamaz hale getirdi. İşte bugün açacağımız kafe örneği buna bir nebze olsa bir karşı duruş. Burada çayı 2 liraya içtiğiniz, kahveyi 15 liraya içtiğiniz ve 40 yıllık hatırlar kazandığımız bir ortamı beraberce yaratacağız. Mahalle kültürünün ve komşuluğun çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Komşuların bir araya kolayca gelebileceği bir ortamı Sayın Belediye Başkanımız ve belediye çalışanlarımız katkısı yaratmış bulunuyorlar. Çok kıymetli. Komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Ama ne yazık ki öyle bir ortamda yaşıyoruz ki artık komşunun komşuya gidecek mecali hali kalmamış. İktidar böyle bir Türkiye yaratmış. Ama burada komşularımızın daha uygun ortamlarda bir dayanışma kültürüyle bir araya geleceği ortamı da Sayın Başkanımız yaratmış bulunuyor. Dolayısıyla insanların sadece yoksulluğuna katkı sunmak üzere değil, aynı zamanda sosyal hayatında geliştiren bir örneği burada bir hizmeti beraberce açılışını yapmış bulunacağız. Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki bu ne ilk ne de son olacak. Utku Başkan enerjisini Avcılar'a katacak. Avcılar da enerjik bir kent olacak ve burada yaşamak son derece mutlu olacak, son derece güzel olacak. Her şey de çok güzel olacak diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok
Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, öncelikle konuşmaları için kendisine teşekkür ediyorum. Tabii çok yoğun bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Aramızda çok kıymetli, birbirinden kıymetli hem komşularımız var hem de siyasi partilerimizin temsilcileri var.
Öncelikle İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanımız, İstanbul Gençlik Kolları Başkanımız yine aramızda, İstanbul İl Yöneticilerimiz aramızda, yine avcılarımızın, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, yöneticileri aramızda, meclis üyeleri aramızda, muhtarlarımız aramızda ve tabii ki benim çok kıymetli avcılarlı komşularım aramızda. Bugün bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize yürek dolusu teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerek toplantılarda gerek saha ziyaretlerinde hep bir aradayız. Bir arada olmanın her zaman mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü kolay zamanlardan geçmiyoruz. Bunu her fırsatta derinden hissediyoruz. Bu derin yoksulluk, maalesef derin yoksulluk kök salmış durumda. Vatandaşlarımızın her kesimini etkiliyor. Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız da ifade etti. Bizler sosyal demokratlar olarak, sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla hareket edenler olarak elimizden geldiği kadar vatandaşlarımıza, her kesim vatandaşımıza dokunan, her alanda dokunan projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz ve gayret ediyoruz. Göreve geldiğimiz andan itibaren bir ayağımız sokakta, bir ayağımız avcılarımızın kronik sorununu çözme noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de Komşu Kafe adını verdiğimiz, her fırsatta dile getirdiğim bir tarafının deniz, bir tarafının göl, İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri olan Güzide avcılarımızda her fırsatta dile getirdiğim gibi komşuluk ilişkilerinin en derin şekilde devam ettiği, insanların birbirine selam verirken mutluluk duyduğu, selam alırken mutluluk duyduğu, işte bugün burada kapalı pazarımızın yanında pazar kültürlerinin devam ettiği, hangi siyasi partiye oy verirse versin, hangi ideolojiye sahip olursa olsun, ülkemizdeki bu kutuplaşmadan nasibini almamış, herkesin en zor anında birbirine koşmaktan gurur duyduğu, onur duyduğu bir ortamı hep beraber Avcılar'da yaşıyoruz. Ne mutlu bana ki bu güzide kente genç yaşımda nasip oldu, belediye başkanı oldum. Ne mutlu bana ki nasip oldu, bu güzide kentte yaşayan insanları tanıma fırsatı buldum. Yaşlılarını tanıma fırsatım oldu. Kadınlarını tanıma fırsatım oldu. Gençlerini, çocuklarını tanıma fırsatım oldu. Hepsiyle, sevgiyle, muhabbetle, saygıyla kucaklaşma şansım oldu. Hayatım boyunca taşıyacağım benim için en büyük gururdur. Bugün Komşu Kafemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Komşu Kafe sadece bir kafeterya değil, İnsanların bir araya gelebileceği, biraz önce bahsettiğim o dayanışma duygusunu, komşuluk ilişkilerini en güzel şekilde devam ettireceği ve derin yoksulluğun kök saldığı bu dönemde çayını, kahvesini, ikramlarını çok cüzi rakamlardan faydalanabileceği bir ortamı Komşu Kafe markası adı altında komşularımızın hizmetine sunuyoruz. Mesela en ücra kafede bile çayın 30 lira 40 lira olduğu bir ortamda Avcılar Komşu Kafe'de çayımız 2 TL. 2 TL'ye içebilecekler. Yine piyasanın çok çok altında ikramlarımızdan, gıda ürünlerinden komşularımız güvenli, sıcacık, huzurlu bir şekilde buradan faydalanabilecekler. Haftanın 7 günü açık olacak Komşu Kafemiz hayırlara vesile olsun. Güzel ilişkilere, güzel komşuluklara vesile olsun diyorum. Bu yeter mi yetmez. Devam edeceğiz. Park alanlarımızı yenilemeye, bir taraftan avcılarımızın kronik sorunları olan kentsel dönüşümün de önünü açacak plan sorunlarının hızlı bir şekilde tamamlanması çalışmalarından, yine onur mücadelemiz olan belediye binamızın en kısa sürede temel atma töreninin gerçekleştirmesinden yeni bir nikah salonu kazandırma projesine kadar birçok projemiz devam etmektedir. Diyeceğim o ki sorun, problem hepimizin sorunu, problemi. Vatanımız hepimizin vatanı. Bu cennet vatan bizlerin cennet vatanı ve bu memleket, bu güzel ilçeler hepimizin ilçesi. Bu ilçelerin sahibi sizlersiniz, vatandaşlarımızdır. Bizler sizlere en iyi şekilde hizmet etmekte görevli, sizlerin seçtiği birer aracılarız, birer hizmetkarlarız.
Yaşamın merkezi, kalbimizde avcılar, sanatın merkezi, ilham dolu avcılar, sporun merkezi, güçlü adımlar avcılar.